Legends.
Selamlar dostlarım. Videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Bugün Uranüs ile karşınızdayım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bugün şov yapma günü değil. Bugün rakibi kanser etme günü arkadaşlar.
Smash!
Uranüs'ün de olayı zaten rakibi sürekli darlayıp kanser etmek.
Deployed.
Spell olarak misilleme ya da saflaştır kullanılıyor. Şu an güncel metada misilleme çok güçlü olduğu için misilleme tercihinde bulundum. Amblem olarak da patlama girebilirsiniz. Sarsıcı patlama. Ambleminizi karşıya göre farklı farklı tanklardan ayarlarsınız. Oradan tercih edersiniz. Ya da para rünü giriliyor amblemlerden. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle ufak bir zırhla başlayalım. Burada sol amblem var. Unutmamak lazım. Ben de şu an 2 level kalkanım açık değil. Dikkat etmeliyim. Bugün rakibi kışkırtıyoruz abi. Gıcık bir hero ya. Bunun olayı rakibi darlamak. Rakibe keyif aldırmamak. Diğer hero'lar hani kendine keyif aldırıyor ya. Bunun da olayı bu. Ya zaten bir şey söyleyeyim mi? Bugün çok yorgundum arkadaşlar. Eve de daha yeni girdim. Bu video yetişmez zaten muhtemelen.
An ally has been
Kızmayın bana saat 7'de video gelmezse bak yemeği beklettim falan demeyin. Yapacak bir şey yok.
slain.
Hadi bakalım. Çok üzerime agresif oynarsa. Şu an kile bilerek şey yapmıyorum. Darlamıyorum. Normalde darlamam gerek. Birazcık zırh alayım. Şöyle kendimi bir yükselteyim. Bundan alalım bir tane öncelikle. Mana alalım. Şimdi sol amblemi var. Çok vuracak. Biliyorum bana ne kadar vuracağını. Zaten Chou'nun şu anda oyununu yiyoruz arkadaşlar. Beni kesmediği sürece sıkıntıya girecek. Tabii bizim takım orada 0-4 gidiyor. Ben burada anlatıyorum da yapmamaları lazım öyle bir şey. Söyleyeyim. Bak sol amblem girmiş. Kill atması lazım bana bu arkadaşımızın. 4 level olduktan sonra bu tarz hareketler yapmayacağım. Şimdi bu arkadaşımıza karşı zırh alabiliriz. Yakma alabiliriz. Ama ben defansif bir eşya tercihinde bulundum. Önceliğimi çelik ayaklara vereceğim. Şunu bir alayım. Ucuzdan pahalı bir zırh. Böyle darlayabiliriz bu arkadaşımızı. Manamız yok ama problem değil. Misillememiz var. Kulenin altına atmaya çalışacak beni. Şu an yaptığı hareketlerden çok belli yani.
The enemy has slain the turtle.
Destek girmezseniz böyle mana sıkıntısı çekersiniz. Bilginiz olsun. Ben şimdi seriden bir base'e gidip geleceğim. Hızlı bir şekilde base'e gidip. Rakip ADC'ye bakalım. Güzel. Bende bir Lemon var. Rakipte de Moskova var. Bir de İlhan bile girmemiş. Çok iyi abi. Ve takımda en çok gold bende var. Ya nasıl iki defa öyle bildin 2 dakikada kanka?
An enemy has been slain.
AP kasıyor bir de ha. Bak ayakkabıyı almış direkt AP kasıyor beyefendi. Ay ay. Geri çekelim.
Initiate retreat.
Rakip jungle burada.
An ally has been slain.
Hasar vermek adına yeteneği verdim. Abi burada red gidiyor.
Request backup.
Alamadık red'i, neyse.
Launch attack.
Bunu saldırabilirsin bu arada. Benim şeyim var. Bilemem var. Araba vur abi. Sıkıntı çıkarabilir ama kesersek çok tatlı olur.
You have slain an
Güzel. Şimdi benim almam harika oldu bu arada. Şimdi ben Dreadnought'u tamamlamak istiyorum.
ally has.
Rakibe göre eşya çıkacağız. Daha güzel alternatifler var. Böyle iyi hasar vermek adına ama rakibe göre çıkmamız lazım. O yüzden bu videoda zaten bu eklemeyeceğim. Tabii çok Uranüs oynayan biri de değilim.
Our turret has been destroyed.
Ama hepinizin oynayabileceği, rahatça böyle darlayabileceğiniz bir hero yani. Bak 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 harekete.
Our turret is under attack.
Oğlum bu hareket öyle yapılmıyor. Kulenin altına atacaktım ben. Yanlış tuşa bastım lan. İbo ayağın kaydı lan İbo. Reis gelmiş. Arkasında birisi yoksa atlayabilirim bu arada 2 vs 1. Tamam, arkasında biri varmış.
Request backup.
İyi ki atlamadım.
Understood. Launch attack.
<laughs> Şu itemlara baksana. Çuğ ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Beni mi darlıyorsun kanka? Midde Freye'yi keserlerse tatlı olur. Şöyle bir gidelim. Mana sıkıntımız hallolsun. Aslında bunu alayım ya. Daha çok mana gelsin. Bekleme süresi de gelsin biraz.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Devam edebiliriz. Diğer eşyayı yakma alacağım.
Attack the turtle.
Bu burayı dedi. Bir an önce gitmem lazım. Yukarıya doğru. Şuraya dikkat abi. Çuğ geliyor.
Initiate retreat.
Ben de geliyorum.
Launch attack.
Bak burada şey var. Hiç sıkıntı yok.
An enemy has been slain.
Ne yapıyorsun kanka? İnanıyor musun? İnanıyor musun kanka? İstemeye basan birebir de yerim bu arada onu.
Enemy has been slain.
Abi jungle'ları yok. Nasıl öldünüz?
Your team destroyed a turret. An ally has killing spree.
Oyna abi bunu. Oyna bunu abi. Kes onu da. Tamam bu da öldü. Gel bunu da oyna. Gel gel. Gel vur bunu. Tamam bu da öldü.
Double kill.
Tertemiz. Sana bir yardımcı olayım ben ya. Bota gitsem de iyi olur da neyse. Yardımcı olalım. İyi ki yardım etmişiz. Ben buna da vuruyorum. Abi Franco bedava kill. Bak. Promosyon arkadaşlar bu.
Enemy has been slain.
O bende kalmasın. Heh, güzel.
An ally has slain the turtle.
Bu promosyon. Mobile Legends'e kampanya gelmiş. Turtle alırsanız yanında bir mini boy Franco geliyor. Biraz bekliyorum. Wave birleşsin. Adamdan korktuğumdan falan değil. Yanlış anlamayın.
Initiate retreat.
Bunlar 3 tane yesi kesemez şu an ben. Kulenin altına atmadı.
Request backup.
Bak şimdi flash kick deneyecek herhalde. Yok abi, basamadım. Flash'a baş parmakta senin bir sıkıntı var kanka. Senin gitmen gereken yer ortopedi.
An ally has
XP koridoru değil. Sen bir yanlış gelmişsin. Sen bir kontrol ettir o parmağı.
3.
Çok kullanmışsın.
Kill.
Artık ne yaptım bilmiyorum. Tuşlara sert bastın galiba.
Initiate retreat.
Manamız çok bitiyor ya. Ya bu tank şeyinin de hasar verip böyle defans alma olayı iyi de. Mana bitiyor abi. Kanka gel bana bir vursana ya.
Kill.
Dur gel bir bana vur. Gel vur kanka bana. Hasar kas biraz. Gel vur. Gel vur bir. Bir vursun bana ya. Dal bana. Dal bir. Bizimkiler geliyor. Yalnız kandıracağız.
Team destroyed a turret.
Lan gel. Kulenin altına atabilir.
An enemy has been slain.
Ya bir şey denemek istiyoruz arkadaşlar ya. Hainlik yapacaktım aslında.
Our turret is under attack.
Ben geçti de. Aa, kes kes kes. Çuya bak.
An ally has been slain.
Kovala kovala kovala. Güzel. Oraya gitmesi iyi bu arada. Takım gelirse.
Turret has been destroyed.
Yolla beni kulenin altına. Hiçbir şey olmaz. O orada kill gördüm, böyle bir alabilirsem. Alamadım. Abi taptan oyun bitiyor. Brody. Brody. Ne yapıyorsun kanka?
Our inhibitor turret is under attack.
Şahin de almamız lazım. 13. eşya olarak alacağım.
The turtle.
Bekleme süresi artık kalkan yenileme.
Has been slain.
Daha sonra bakacağım, rakibe göre bir şeyler yaparım. Uçuğu Türk mü ya? Ne bu?
Launch attack.
Lan gel dal dal.
Okay.
Gel gel dal kanka. Gel dal kanka, hasar dene. Hasar deneyeceğim. Ya ya Vele bir git ya. Vele git. Bak Vele. Vele git bak. Oğlum bak, hainlik yapmak istemiyorum. Ben sevmem böyle şey. Ya şu tarafta dal bana. Dal. Dal dal. Yazışa bak benim. Lan vur. Allah'ım ya. Ya Veil gider misin güzel kardeşim? Oğlum öyle değil. Yanlış yere atıyorsun. Ne yapıyorsun? The Dragon. The Dark Dragon. Yemin ediyorum bak. House of Dragon'un sahibi olsam gelir sana şey açarım kanka. Harbiden sana telif atarım ha. Bu Dragon Dragon diyor. Bu ne ayak diye.
Slain.
Moskova bak. Moskova'da var ya. Şeye gitti ya. Öldük herhalde. Muhtemelen öleceğim burada.
Monster kill. You have been slain.
Gümbürtüye gitti ki. <laughs> Ya Moskova ne yapıyorsun kanka?
Double kill.
Moskova'da dal dememe gerek yok. Beyefendi direkt alıyor.
Böyle anlaşamadık. Neyse rakibi kanser etmeye çalışalım. Aa, yanlış item aldım. Bunu tamamlayacaktım lan. Abi yapma. Neyse alalım bunu artık. Zarar etmeyelim.
Initiate retreat.
Alalım şimdiden. Belki değerlenir. Yakında seçim var. Alalım ki aynı. Fiyatların ne olacağı belli olmaz. Belki zam gelir.
Launch initiate retreat.
Kankam buradan.
Legendary.
Buraya gelme. Ben bir goldları alayım mı? Şu kaini bitireyim bari.
Request backup. An enemy has been slain.
Oraya dikkat. Geliyorum. Oynarız bu arada. Yardım lazım biraz. Öleceğim ama yardım lazım. Çok iyisin bu arada Vale. Versin. Moskova bak, Moskova bak, bak bak.
An enemy has been slain. Your
Moskova vur, Moskova vur. Öldü Moskova. Çok iyi.
down.
Abi Freya da öldü. Lan Lord'u ben alacağım.
Double kill.
Lan Vale nereye gidiyorsun? Gel buraya.
An ally has slain Lord.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beni izlemeyen Moskova'nın hali.
Destroyed a turret.
İbretlik yemin ederim bak. Bak bak. Beni izlemezsen böyle olursun kanka. <laughs> Deyip abone olun demem yok mu? <laughs> Item'ı da alalım. Şey de alacağım. Yansıma zırhı da alacağım bu arada. Freya artı Moskova. Güzel olur da. Bakalım maç uzayacak mı? Vale'ımız 10-0 oynuyor.
Launch attack.
Kanka ben oraya dive atarım da yalnız burası sıkıntı ama. Ben bunları zonlayayım burada. Misilleme de gelecek. Şunu kesin kanka. Vurun şuna. Vur şuna. Vur.
An enemy has destroyed a turret.
Güzel. Kulenin altına atmaya çalışacak. Flash geliyor kafamıza. Evet. Araba çok iyi girdi. Keseriz orayı. Devam et, devam et, devam et.
Legendary.
Kule bende abi. Vurun.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Ya kule altına atacak hero'ları var ya. Chu var. Gerçi Chu'yu saymayayım. <laughs> Franco var. Moskov Reis yine bana dalıyor. Bak şimdi misillemeye bastım. Adamın arkasına geçtim. Moskov damage yesin.
Initiate retreat.
Buradan yine mükemmel bir flash. Benim takıma gelip %1 hasar veren Chu'yu hatırladınız mı? Instagram postunda paylaşmıştım. Eski hesabımda çok önceden. O geldi aklıma şu an.
Enayi ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor kanka? Ne yapıyorsun kanka?
Mega kill!
Sen ne yapıyorsun kanka?
You have slain an enemy.
Bak yanlışlıkla kitap aldım. İstediğim hiçbir item'ı alamıyorum ben ya. Ya bak ben buradan bunu seçmişim. Bana kitap verdi ya oyun. Ya abi. Söylediğim hiçbir item almadım ya. Kitap da oluyor gerçi.
Launch attack!
Ya normalde böyle hatalar yapmıyorum da videoda konuşacağım diye dikkatimden kaçıyor. Yapacak bir şey yok. Videonun dezavantajı. Acaba diğer YouTuber'larda da oluyor mu bu ya? Çekenlerde. Sakın alma.
Launch attack!
Onlar da acaba yanlış item olup benim gibi böyle sinirleniyorlar mı? Gel lan buraya Moskov. Moskov. Gel oğlum buraya. Sabaha kadar vurabilirsin. Ol. Gel kardeşim. Lemeyi bastın mı ölürsün.
Initiate retreat! Attack the Lord! Okay. Attack the Lord! Launch attack! Okay.
Nereye geçiyorsun? Nere nere nere? Nereye geçiyorsunuz? Lan nereye gidiyorsunuz lan? Şuna bir vur şuna. Bak bak enayi bana vuruyor. Bastım misilemi ölebilirim bu arada.
An enemy has been slain.
Kaçtım. Güzel. Yalnız muhtemelen öleceğim. Veil beni kurtardı kardeşim.
Unstoppable!
Kim gelecek? Geliyorum. Geliyorum. Devam et.
Launch attack! Double kill!
Var ya Veil var ya hayatımı ikidir kurtarıyor ya. Support musun? Mid misin be aslanım? Zonluyorum ben, alsınlar orayı. Böyle bir görüş kontrol yapalım. Alın kanka. Suyu gördüm. Diğeri nerede? Ben her yere bakacağım ya.
An ally has slain Lord! Request backup!
Sinir bozucu değil miyim ya? Enerjim yok. Size yansıtamıyorum da şu an çok fena böyle kahkaha atasım geliyor.
Your team destroyed a
Yine istemediğim bir item'ı aldım. Bak. Seçtiğim hariç bütün eşyaları verdi oyun bana. Yemin ediyorum bak.
An enemy has been slain.
Ne kadar garip ya. Gelin lan kapışalım. Gel da. Gel vur gel.
You have slain an enemy.
Gel vur gel. Gel bir vur.
An enemy has been slain.
Vur kanka buna da.
Enemy has been slain.
Derken GG.
Seçtiğim eşya hariç her şeyi aldım. Tabii onun sebebi o iki tane şey yaptım yani. Bir tane çelik ayakları aldım. Bir tane de pardon iki tane de kolyeyi yükselttim ya. Bu build'in içinde sanırım o eşyalar da vardı ki otomatikman onları da öneriyordu alt eşya olarak. Alışkanlık direkt tıkladık. Dostlarım bugün de gıcık Uranüs'le karşınızdaydım. Tek video oldu. Pek vaktim yok. Sebebini videoda açıkladım. Ama hoşunuza giderse birkaç Uranüs videosu daha atarım. Ama bu Hero'nun yani diğer videolar gibi olacağını pek sanmıyorum. Evet böyle bazen Uranüs'te çok kill aldığım zamanlar oldu. Çok önceden. Şu an pek oynadığım bir hero değil. Ama ya genelde böyle rakibi sinir etmeye dayalı bir hero açıkçası. Özellikle destek amblemi artı saflaştır girdiğimizde çok iyi oluyor. Ama şu an misilleme bence en iyisi diyebilirim. Zaten tankladığım hasarda ortada. Alınan hasara baktığımızda %41 hasar. Tankın iki katı. Takımın toplamına neredeyse denk, yakın. Evet, videoya beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.